Öncelikle her zaman olduğu gibi Ramazan ayında da ağız diş sağlığı çok önemli. Çünkü hepimizin bildiği gibi bu dönemde biraz iftarda tatlı tüketimlerimiz vesaire artıyor. Bu da bu dönemde çürük oluşumlarının artmasına sebep olabiliyor. Buna bağlı olarak bütün gün aç kalmak, ağız kuruluğu, ağız kokusuna sebep olabiliyor. O yüzden bu dönemde ağız sağlığı birazcık daha dikkat ve özen istiyor. Bu amaçla yapılması gereken şeyler aslında rutinde yaptıklarımızdan çok farklı değil. Yapılması gereken şeyler iftar ve sahurdan sonra mutlaka dişleri fırçalamak, diş ipi kullanmak. Bunlara ek olarak bu dönemde antiseptik gargaraların kullanılması hem ağız mukozasını ıslak tutar hem de ağız kokusunu büyük oranda engeller. Öte yandan özellikle sahurda tüketilecek olan gıdaların asitli, baharatlı gıdalardan uzak olması, yine sahurda ve iftarda sarımsak, soğan gibi koku yapacak olan gıdalardan uzak durmak Ramazan ayında daha temiz, daha sağlıklı geçirmemizi sağlayacaktır mutlaka. Süt ürünlerinin de çok büyük bir etkisi var. Bu sahurda işte tüketilecek olan peynir, yoğurt gibi süt ürünleri, öte yandan bol miktarda su. Bizim için en önemli şeylerden bir tanesi su. Maalesef çay, kahve suyun hiçbir zaman yerini tutmuyor. O nedenle sahurda mutlaka su tüketmek bizim için çok önemli. Yine sizin söylediğiniz gibi taze sebze ve meyveler tüketmek, mümkün olduğunca karbonhidratlı gıdalardan uzak durmak çok önemli. Çünkü sahurda tükettiğimiz her şey bütün gün boyunca midemizde kalıyor. O yüzden asitli, baharatlı, koku yapacak şeylerden uzak durup daha taze meyve, sebze gibi ürünler, süt ürünlerini tüketmek çok daha önemli. Gün içinde zaten bir şey tüketmediğimiz için bakteri plağı sadece tükrüğümüzün içindeki bakteri plağı olacaktır. Bu nedenle gün içinde macunsuz fırçalama olabilir. Bunun yanında sadece suyla çalkalama bile yeterli olabilir ağız mukozasını ıslak tutabilmek için. Yutmadan suyla çalkalamak bile ağız mukozasını ıslak tutarak bir miktar olsun ağız kokusundan uzaklaşmayı sağlayabilir. Ancak bu noktada unutulmaması gereken şey şu, kokunun sebebini bulmak lazım. Yani koku yalnızca açlık kaynaklı mı yoksa bir mide hastalığı kaynaklı mı?
Bunu bilmek gerekiyor. Öte yandan sahurdan sonra yapılacak olan temizlik de çok önemli. Eğer biz ağız temizliğimizi doğru bir şekilde yapmadıysak ağzımızda kalan herhangi bir besin artığı, çürüğün içerisinde dolmuş olan bir yemek artığı da kokuya sebep olabilir. Bu nedenle sahurdan sonra yapılacak olan temizlik de gün içindeki ağız kokusunda etkilidir.